Uzun mesafe ilişkisi yürür mü? Ya da uzak mesafe ilişkisi yürür mü? Kızla yeni tanıştın, birkaç kere buluştunuz ve ondan hoşlanmaya başladın. Çünkü kız gerçekten tatlı ve iyi bir kız. Belki de kıza şimdiden aşık olmaya başladın. Fakat kız senin oturduğun şehirde yaşamıyor. Veya birkaç hafta sonra başka bir şehire taşınacak. Ya da okumak için veya iş için başka bir yere gidecek. Belki de sen başka bir şehire taşınacaksın. Bu durumda ne yaparsın? Yani bu uzun mesafe ilişkisi hakkında ne düşünürdün? İlk önce şunu bilmen gerekir. Uzun mesafe ilişkileri sadece eğer aranızda en azından 3-4 aylık var olan bir beraberlik varsa işleyebilir. Veya karşındaki sana %100 aşıksa veya kız kesin bir tarihte senin yanına veya yakınına gelecekse. Onun dışında eğer ilişkiyi yeni yeni kurmaya başladıysanız bu flörtten büyük bir ihtimalle bir şey olmayacaktır. Peki neden böyle diyorum? Bunun birkaç nedeni var. 1. Uzun mesafe ilişkisi kızın seni istemesi için gerekli olan iki önemli erkek özelliğini öldürür. 1. Ön seçim. 2. Meydan okuma. Kız kadın bilinçaltıyla şöyle düşünmeye başlayacaktır. Ya bu adamın beraber olabileceği yakınlarında hiçbir kız yok mu? Neden zamanını ve enerjisini benim için harcıyor? Ne birbirimizi doğru dürüst tanıyoruz ne de birbirimizle doğru dürüst buluşabiliyoruz. Durum böyle olunca sana karşı ilgisini zamanla kaybetmeye başlayacak. Bu belki de istemsiz olacak. 2. İkinizden biri aynı şehirde yaşayan başka biriyle tanışacak ve onunla çıkmaya başlayacak. Çünkü sen onun yanında ve yakınında olmayacaksın. 3. Eğer bir süre sonra gerçekten beraber olabilirseniz bu ilişkiyi yüz yüze devam ettirmediğiniz için büyük bir ihtimalle kafandaki onun hakkındaki imajın gerçeğinden farklı olduğunu göreceksin. Ve büyük bir ihtimalle aynısını kız da senin hakkında düşünmeye başlayacak. Bu algı ve gerçek arasındaki farktan doğan hayal kırıklığı ilişkiyi yıpratmaya başlayacak ve bir süre sonra da bitirecek. Bu arada arkadaşlar, bir ilişkide kadının sana sadakati çok önemlidir. Eğer kadının seni aldattığını anlamak istiyorsan belli şeylere dikkat etmen gerekir. Şu ana kadar neredeyse 1,5 milyon kez izlenen Aldatan Kadın Nasıl Davranır videosunu yukarıya sağa koyuyorum. Mutlaka izlemeyi unutmayın. Yani söylemek istediğim, ya bir süre sonra o senin yanına gelip ya da sen ona gidip sürekli aynı yerde yaşamadığınız sürece birbirinizle güçlü bir beraberlik kuramazsınız.
Bunu size daha önce de söyledim. Bir kadınla aranızdaki bağı kişisel olarak yüz yüze kurmalısınız. Bu işler telefondan ve WhatsApp'tan mesajlaşmayla olmaz. Eğer istiyorsan böyle bir durumda kızla iletişim halinde olabilirsin. Onunla arada sırada konuşabilirsin. Ve kız senin olduğun şehre geldiğinde onunla zaman geçirip biraz gönlünüzü eğlendirebilirsiniz. Fakat bununla beraber seninle aynı şehirde yaşayan kadınlarla da çıkmalısın. Ve onu düşünerek gereksizce zamanını ve enerjini harcamamalısın. Bu söyleyeceğim size ağır ve mantıksız gelebilir. Ama eğer ondan gerçekten hoşlanmaya başlıyorsan kesinlikle ondan uzak durmalısın. Onunla uzun mesafe ilişkisi kurmaya çalışma. Tabii ki onun yakınına taşınmak istemiyorsan. Bu farklı bir durum. Uzun mesafeli bir ilişki için yerli bir kız bulmalısın. Dediğim gibi ikinizden biri diğerinin yaşadığı şehre taşınırsa ilişkiyi oradan itibaren devam ettirebilirsin. Aksi takdirde ona odaklanman zaman kaybından başka bir şey değildir. O zamanı seninle aynı şehirde yaşayan kızları tanımak için harcayabilirsin. Onunla arada sırada iletişim kurabilirsin. İkiniz de aynı şehirde yaşamaya başladığınızda belki ilişkinizi kaldığınız yerden devam ettirebilirsiniz. Fakat onu uzun süreli bir ilişki için aklından kesinlikle çıkarmalısın. Ondan ayrılırken ona şunu diyebilirsin. Seninle flört etmek güzeldi. Buraya tekrardan geri döndüğünde haber ver. Seninle görüşmek isterim. Veya sen gidiyorsan döndüğümde sana haber veririm, yine çıkarız gibi bir şeyler söyleyebilirsin. İyi bir kadın senin onunla düzgün bir şekilde flört etmek istediğini anlayacaktır. Belki kırılacaktır ama anlayacaktır. Ve eğer bu dediklerimi yaparsan ileride onunla doğru dürüst bir ilişkiye başlama şansın olabilir. Fakat eğer uzak mesafe ilişkisi sürdürmeye kalkarsan kız sana karşı olan ilgisini kaybedecek ve aranızdaki ilişki sona erecektir. Bu arada eğer bir kadın seninle gerçekten ama gerçekten ilgileniyorsa hiçbir yere gitmeyecektir veya uzun süreliğine bir yere gitmeyecektir. Seninle kalmak için her şeyi yapacaktır. Eğer kız senin resmen kız arkadaşınsa veya karınsa ve birbirinizi seviyorsanız birbirinizden birkaç ay ayrı kalmanız beraberliğinize çok fazla etki etmeyecektir. Gelecekte kesin bir tarihte ikinizin de aynı şehirde olacağı kesin olduğu sürece ve resmi bir beraberliğiniz olduğu sürece uzun mesafe ilişkisini sürdürebilirsin. Sadece onunla günlük kısa mesajlaşmayı, haftada birkaç kez kısaca görüşmeyi ve haftada bir uzun görüşmeyi ihmal etmediğin sürece işler yolunda gidecektir.
Bunları göz önünde bulundur fakat çok fazla müsait olmaktan kaçın. Onunla konuşmak için bütün gün telefonun başında olmak zorunda değilsin. Ve şunu da kesinlikle yapmamalısın. Eğer onu birkaç haftadır tanıyorsan ve o başka bir yere taşınırsa sakın ha onunla olabilmek için sen de onunla taşınma. Hatta kız senin resmen sevgilin bile olsa onunla yeni bir şehre gitme. Eğer kızın sensiz taşınmayacağını biliyorsan veya gerçekten çok iyi bir nedenin varsa o zaman bunu yapabilirsin. Eğer senin karınsa ve başka bir şehirde iyi bir iş teklifi alırsa böyle bir şeyi kabul etmeden önce seninle konuşur. Sen de onun bu işi senin onayın olmadan ve senin de onunla beraber geleceğini bilmeden kabul etmeyeceğini bilirsin. Bundan sonra da zaten sorun olmadan taşınabilirsiniz. Diğer bir yandan onun başka bir yere taşınması belki de seninle arasındakini bitirme şekli olabilir. Ve sen de onu takip için taşınırsan bu seni kötü bir duruma düşürür ve senin için büyük sıkıntılar yaratır. Bunu hiçbirimiz istemeyiz, değil mi? Fakat eğer sen başka bir yere taşınacaksan ve o seninle beraber gelmek isterse bu harika bir şeydir. Bu kızın gerçekten ciddi olduğunu gösterir. O yüzden eğer gerçekten onunla beraber olmak istiyorsan buna izin vermen senin için en doğru olanıdır. Uzun mesafeli beraberlikler gerçekten zordur. Hatta birbirini gerçekten seven oturmuş çiftler için bile. Bunu sakın unutma. O yüzden bir kadınla arandaki ilişkiyi kendi mekanında inşa etmelisin ki çok daha başarılı ve mutlu olasın. Bu da flört ettiğin kadının seni daha çok istemesine neden olur. Evet arkadaşlar, kadınlarla ilgili dertlerinize derman buluyorum. Eğer benimle yüz yüze görüşmek istiyorsanız 3 farklı üyelikten birini seçebilirsiniz. Bunun linkini videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Hadi görüşmek üzere.